Merhaba sevgili arkadaşlar ve merhaba sevgili yükselen aslanlar. Evet, bu hafta çok değişik bir enerjinin içindeyiz biliyoruz. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz yeni ay Jüpiter'in kalbinde doğmuştu ama biraz yanık bir yeni aydı. Ama duygusallığımız da muhteşemdi tabii ki. Sevgili aslanlar, ne yapıyorsunuz? 12. evinizde o yeni düşünceler, yeni fikirler, kendinizi yenilenmeler, duygularınızı yeniden gözden geçirmeler, hayatınızın şekline biraz daha farklı bakmalar, bilinçaltınızdaki o kafanıza yerleşik konuları biraz sallayıp kendinizi kendinize getirmekler. Evet, bazen öyle olaylar olur ki kendimizi yaşama kaptırır gideriz ve yaşadığımız olayların gerçekliliğinden uzaklaşırız. O kadar çok olayın içinde kendimizi resmine kaptırırız ki yukarıya çıkıp bir başka gözle kendimizi görsek deriz ki Allah Allah, bunları ben mi yaptım? Bunu ben mi söyledim? Ben burada niye böyle hareket ettim? İşte bu retrolar bizim çoğu zaman kendimize ışık tutmamıza neden olabilir. Şimdi bu konuyu neden söyledik? Tam 7. evinizde sevgili aslanlar, tam karşıt evinizde Plüton retrosu devam ediyor ve bu arada Merkür de sizin burcunuzda ilerliyor. Evet, şimdi Merkür iletişim gezegenidir ve yengeçten size geçti. Ve sizinle birlikte ve tam karşınızda da Plüton'la böyle yaylım ateş gibi bir şeyleri düşünüyorsunuz ama karşınızdaki kişiler bu konuda sizin hatalarınızı ya da bir takım gerilemelerinizi rapor gibi önünüze sunuyor. Tam bir şeye karar vermek istiyorsunuz. Karşı taraf diyor ki olmaz. Sen burada geçmişte hata yapmıştın. Bu hatadan dolayı bu noktadasın. Bunu düzeltmen zaman alır. Biraz büyük resme farklı yönlerden ve değişik bir akışta bakarsan düşüncelerini çok daha net görebileceksin. Yani kendi Plüton Aslan'a zıt burcundan ayna tutuyor. Bu arada para kazanmaya devam ediyorsunuz Başak Mars'ta. Biraz fazla çalışıyorsunuz ve çalıştığınız konular sizi çok fazla da tatmin etmiyor maalesef. Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Daha çalışmak zorundasınız. Disiplini elden bırakmayın. Bu arada evet, Uranüs yavaş yavaş artık son haftalarında Boğa burcunda. Ondan sonra İkizler Burcu'na geçmeye hazırlanacak 8 Temmuz'dan sonra. Evet, son fırsatlar, son olaylar, bunları bir gözden geçirmenizde fayda var.
Cumartesi günü Venüs İkizler Burcu'na geçiyor ve sizin sevgili aslanlar enerjinizi çevrenize daha güzel yansıtmanıza neden oluyor. Çünkü Venüs ışıklı ve parlak güzel bir gezegendir. Bol bol yeni çevreler, yeni olayların içinde bulacaksınız. Güzel konuşacaksınız. İnsanları ikna edeceksiniz. Zaten çok bariton güzel bir sesiniz var. Venüs de ikizlere geçtiği zaman cıvıl cıvıl olacaksınız. Flörtöz taraflarınız ortaya çıkacak. Bu arada dediğim gibi flörtöz olmak her zaman aşk konusunda değil. Karşılıklı ilişkilerde, güzel konuşmalarda, iletişimde. Hani insan aynada bile kendisiyle flört edebilir. Kendi güzelliğine, kendi iyi taraflarını görebilir. O yüzden siz sevgili aslanlar ne yapacaksınız? Cumartesiden sonra kendinizi daha iyi hissedebileceğiniz alanlarda boy göstereceksiniz. Biraz özgürlüğünüz çok önemli. İşinize karışılsın istemeyeceksiniz. Çünkü bu konuda biraz burnunuzdan kıl aldırmayan bir yapınız var. Hani en son sözü ben söylerim. En doğru benimdir. O ben, ben, ben olayında çok haklı nedenleriniz var. Şansınızı kendiniz yaratmak istiyorsunuz ama bu ara çevrenizle bütünleşerek eğlenceli işler yapmakta fayda var. Bu ara bol bol gezin diyoruz ve siz sevgili aslanlara güzel bir hafta diliyoruz.